Hepimizin burada buluşması hem de bu güzel tatlarla ben çok sevdim. Dilerim siz de sevmişsinizdir. Daha nicelerini de merak ediyorum. Elimizdeki kitap Lazus Rex Pontus bir serinin ilk kitabı arkadaşlar. Ve ayakta mı kaldık? Özür dilerim. Çok önemli de bir kahramanımız var. Bir köy ozanı Kohtitaki. Ben kendisiyle ilk sayfalarda tanıştım. Biraz kısa konuşuyordu, sadece kendi kafasındakileri konuşuyordu. Düşünen, üzerine bir daha düşünen, dine, haka, mantığa, felsefeye ve meraka kafasını takmış bir adamdı. Üstelik en önemli özelliği de müziğin onun hayatının en önemli yönü olması. Bilin bakalım bu bana kimi hatırlatmış olabilir? <laughs> Kohtitaki 7. yüzyılda haberleşmenin, bugünkü sosyal medyanın olmadığı zamanda müziği, kültürü, renkleri taşıyan bir adam. Ve her yerden aldığı bir kelimeyi, yepyeni bir inancı diğer tarafa götürüp tanıtıyor. Bunu da bu amaçla yapmıyor, merakından ve dünyayı keşfetme arzusundan. Onunla beraber gezerken gerçekten karşısında bulduğu hikayeleri biz de beraber düşünüyoruz ve inadına o soruları bir daha soruyoruz. Uyumadan önce şöyle bir güne bakıyor ve başına çılgın şeyler geliyor. Öyle yani bizim başımıza gelenler gibi falan değil. Illuminati'nin ortasına da düşüyor. Hiç bilmediğim yepyeni bir dinden yeni sözcükler öğreniyor. Çok ve de bunların hepsi çağımıza çok uygun bir şekilde hızla oluyor. Şimdi ben biraz sözü bu çok taraflı karakteri yaratan çok taraflı sanatçıya bırakmak istiyorum. Çünkü her bölümde oraya ait bir müziği seçip bunlara uygun olan bu tasarımları kendisi hazırladı. Hatta ilk versiyonları değil, aramızdaki kavgalar sonucu bu 3 ya da 5. versiyonları olabilir. İkimizin de tatmin olduğu yerde bu gururla sunduğum kitap, romanla karşınızdayız. Severseniz ikincisi ve üçüncüsü de gelecek. Sevgilerimle. Sayın yazarım, tebrik ederim.
Dostlarım, arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yani öncelikle ayakta duranlar için kusura bakmayın. Teveccüh gösterip geldiğiniz için herkese teşekkür ederim. Ben tabii Zerrin Hanım gibi böyle şeyden yazar olduğum için improvize konuşamıyorum. Yazdım, oradan biraz <laughs> konuşacağım. Orada demişim ki bu yağmurlu akşamda geldiğiniz için, ama yağmur yağmadı şansımıza. Çok da güzel bir akşam. Güzel bir İstanbul akşamı, sonbahar akşamı. Şimdi bugün benim konuşmam aslında o işte davetiyede de yazdığı gibi Pontus tarihine bir yolculuk olacaktı. Ama önce biraz geriye sarayım. Sevgili yayın evi sahibem Zerrin Hanım kitabın Türkçe baskısı için bana artık bir sosyal medyada da var olmalısın dedi. Ve böylece 2-3 ay sonra, yani belki bir 10 senelik bir duraksamadan sonra bir Instagram sayfası açtım. Bir yazar sayfası. İlk başta butik bir sayfaydı. İşte 200 takipçi, 5000 gösterim, fazla bir şey değil. Sonra sayı hızla büyüdü. Milyonlara çıktı etkileşim. İşte o zaman aslında gördüğüm iş biraz değişti. Şimdi Zerrin Hanım'ın bahsettiği gibi Lazus Rex serisinin kahramanı Kohtitaki. 7. yüzyılda yaşamış Laz kökenli bir köy ozanı. O dönem bilinen dünyaya dolaşıyor. Yolculuk Karadeniz'den, yani o dönemki adıyla Pontus'tan kitabı adını veren başlıyor. Ben de sosyal medyada kitabı tamamlayan tarihsel bilgiler paylaşmaya başladım. Yani neyle ilgili işte takip edenler görüyordur. İşte Pontus'la, o zamanki adı Karadeniz'in, işte Lazlarla, Lazlar yaşıyor. Daha Helenler daha tam kültürlerini oturtamamışlar orada. Böyle bir yer. Fakat ama gördüm ki ülkemizde, şu anki Türkiye'mizde ne yazık ki bir tek seslilik hakim. Yani öyle yorumlar gelmeye başladı ki Laz yoktur, Lazca diye bir dil yoktur, Pontus nedir filan gibi bir sürü eleştiri aldım. Yani Pontus bugün zaten yok. Sadece tarihte bir denizin bir adı. Fakat insanlar hala buna konuşulmasına bile bu isimden pek tahammül edemediğini gördüm. Bir tabu hala. Ama tarih de aslında gerçek tarih tabulardan oluşur. Yani tabuları anlamazsak tarihi çözmemiz mümkün değil. Ve aynı şekilde bu kendi iç dünyamızda da geçerlidir. Yani burada size bir 10 dakikalık konuşma, işte Pontus'un Amazon savaşçı kadınları, Lazların kültürü, Roma ile yaptıkları savaşlar, 6. Mitradates, yani bu şeyin en önemli imparatorluğu milattan önce 1. yüzyılda yaşamış Pontus Krallığı'nın neredeyse işte Anadolu'dan bütün Anadolu, Karadeniz'i göle çevirmiş, Ege'ye hakim olmuş bir imparator. Ondan bahsedecektim ama Bu topraklarda hala bazı şeyleri konuşmak ne yazık ki zor. Ama bu sadece Türkiye'ye özgü değil. Yani ikinci kitap Indus. Orada da sahne, bizim sahne olarak Pontus'u kullandık birinci kitapta. İkincisinde Indus, sonra Egiptus, Mısır'da geçiyor. Ama orada da tek seslilik ve orada da tabular var. Belki bütün yazarların, burada yazar dostlarımız da var. Belki onlar da aynı şeyi yaşıyorlardır. Yani bugün bu saldırmazlık ilkesi olan Jainizm, yani Hindistan'da, o zamanki Indus'unda bugün konuşmak çok uygun bir şey değilmiş. Aynı şekilde Kıptilerle ilgili Mısır'da konuştuğunuz zaman tekrar aynı şekilde. Fakat ben niye 7. yüzyılı seçtim? Çünkü orada bir tolerans ortamı var. O dönemde inançlar birbirine çok yakın, iç içe geçmiş. Roma paganizmden Hristiyanlığa yeni geçmiş. Mitra kültü ki yani İstanbul'u kuran Konstantin bir Mitra kültünün üyesiydi. Yani ölmeden önce Hristiyan olduğu söylenir ama bilmiyoruz yani oldu mu olmadı. Yani bugün Konstantin'in forumunda bugünkü Çemberli Taş, adam heykelini yaptırmış, kafasında Mitra'nın güneş sembolü var. İslam yeni doğmuş. Türkler bu iki inanç arasında kalmış. Meşhur işte Kazar Türkleri, Kazar Hanlığı iki imparatorluğun arasında kalıp Yahudiliği seçmiş. Çok enteresan bir zaman. İran'da Zerdüştiler var hala. Son 7. yüzyılın işte ortasına doğru onlar da Müslüman oluyorlar. Onlara göre ateş kötülüğü temizleyen bir arınmaydı. Yani böyle düşünen değişik bir bütün tabii dünyanın en büyük imparatorluklarından Pers İmparatorluğu'nun resmi dili 2000 sene dünyada yani gelmiş geçmiş en önemli imparator, Roma'dan sonra imparatorluğu kurmuş. Roma'nın her zamanki en büyük rakibi Persler var. Yani fikirlerin hala çok rahat bir şekilde tartışılabildiği, daha geçirgen olduğu bir dönem 7. yüzyıl. Ve ben sistem olarak kitapta hiçbir inancı veya hiçbir görüşü öne çıkarmıyorum. Çünkü inanç dediğiniz insanla Yaradan arasında. Ben sadece farklı inançlardan gelen sesleri yan yana koyuyorum. Kararı okura bırakıyorum. Ama belki hiç duymadığınız bugün konuşulmayan belli inanç sistemleri o zaman konuşulabiliyor. Ve bunları görme şansınız var. Yani sıra dediği gibi Zerrin Hanım'ın işte ilk üç kitapta bunları görüyorsunuz. Sonra devam ediyor. 4-5'te devam edecek. Ve burada sırlar var. Kohtitaki ana karakterimiz onların peşinde. Kitabı okurken bunları bulabilirsiniz. Bugünkü Illuminati'nin atası sayılan Sol Invictus Mitrae var. Daha yeni Zerzevan'da onun bir tane şeyini buldular, tapınağını buldular ki çok enteresandır. 1900 yılların başında Londra'da buluyorlar. Bugünkü Bloomberg binası, burada Bayram abi, burada sevgili Bayram Başaran bizim dostumuz, çok iyi bilir. Onun üstünde Bloomberg binası var. Ve orada Yani yer altına inmiş bir külttür Sol Invictus Mithraea. Kohti'nin arayışı ise hayatın anlamı, sırlar, insanın güce karşı nasıl direnebileceğini bulmak. Kendisi doğayla barışık, kemençesiyle doğayla uyum içinde çınlayan bir karakter. Gücün tehlikelerini fark eden bir ozan. Çünkü tarihte Lazika Krallığı var. Bu Sohum'la Batum arasında, bugünkü Türkiye sınırının dışında, Bizans'la Sasaniler arasında sıkışıp kalmış ve çok acılar çekmiş, çok kayıplar vermiş. Kohtitaki de işte buradan yola çıkarak insanlığa barışın yolunu arıyor. Meşhur, gene dostum Emre Özel'in bana tanıttığı Gürciyev'in 19. yüzyılda yaşamış bir Osmanlı vatandaşı ve Türk dünyaya işte yogayı tanıtan insan. Onun bahsettiği kitaplarında gizemli harf tarikatının dergahına giriyor Kohtitaki. O zaman ilk yani başladığı zamanlar macera, korsanlar, şehvet, aşk var, leoparlar var. Değişik böyle heyecanlı bir kitap aslında. Sadece böyle sanmayın böyle felsefe uyutan şeyler böyle bir geliyor bir gidiyor. Yani Zerrin Hanım'la ilk okumaya başladığımız zaman çalışmaya dedik ki ya çok sürükleyici bu. O da tabii beni çok motive etti. Ve fark ettim ki biz bugün de Kohtitaki'nin aradığı şeyleri arıyoruz. Yani bugün Gazze'de yaşanan katliamı düşünün. Savaş hala bitmiş değil. Barışı bugün de bulmakta zorluk çekiyoruz. Yani işte birkaç gün önce belki işte bir şeyler oldu gibi duruyor. İnşallah olur. Ama gördüğümüz şu, inançlar bize barışı getirmiyor. Çoğu zaman güce hizmet ediyor. Doğru anlaşılmadığından dolayı. Anlasak bütün inanç sistemleri, hiçbir inanç sistemi öldürün demiyor. Öldürmeyin diye başlıyor ama sonuçta işte Gazze'deki katliam <laughs> öldürmeyinin nasıl uygulandığını gösteriyor. Şimdi kitapta bu soruyu soran ama cevabı okura bırakan bir kahramanımız var. Çünkü konuşmazsak, düşünmezsek hiçbir yere varamayız. O zaman da arıyorduk, bugün de arıyoruz. Umarım kitabı okurken siz de kendi cevabınızı bulursunuz. Bir kişisel gelişim atlası oldu Lazus Rex. Tarihten feyz alan, daha iyi bir gelecek arayan. Bu kadar. Kitabı almanızı tavsiye ederim. Çok mutlu oluruz. Okursanız, yorumlarınızı bırakırsanız. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Harika bir akşam diliyorum. Sorularınız olursa yanıtlamaktan da büyük mutluluk duyuyorum.